Pasif jimnastik cihazı. Cihazın açılışını üzerindeki power tuşuna basarak yapıyoruz. Üst taraftaki timer kısmı aşağı yukarı yön tuşlarıyla kaç dakika çalışacaksak onun ayarlamasını yapıyoruz. Wave yazan kısım basınçtır. Yan tarafta da görülüyor. Doğru akım, alternatif akım, kesikli akım, ekstra kesikli akım şeklinde. Hangi modda çalışacaksak onun seçimini yapıyoruz. Frekans ayarı da sıklık demek. O akımın ne derece sıklıkla verileceğini buradan ayarlıyoruz. İşlemleri yapmak için her bir pedin kendi üzerinde ayarlama düğmesi vardır. Kullanacağımız pedler artı ve eksi kutup, ikisi birlikte çalışma yapılır. Şu şekilde e, pedlerin takılacağı aparatlar var. Bunları bölgeye bağlıyoruz. Ondan sonra bu aparatların alt kısımlarından pedlerin e, üzerine jel sürerek o bölgelere oturmasını sağlıyoruz. Cihazın, e, pedlerin çalışmasını buradaki birden ona kadar giden basınç ayarından yapıyoruz. Düşük başlatıp sonrasında kademe kademe arttırmamız gerekiyor ki tüm kasları harekete geçirebilelim. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra buradaki Start Pause tuşuna basarak cihazın çalışmasını sağlıyoruz. Dakika ayarı bittikten sonra zaten cihaz durur. Sonrasında tamamen kapatmak için power tuşuna basarak kapatabiliriz. Burada önemli olan, dikkat etmemiz gereken şeyler, pedlere takılırken artı ve eksi kutupların bu şekilde olması gerekiyor. Yan yana, birbirlerinin üstüne gelecek şekilde olmaması lazım. Jeli sürdük, birbirlerine sürttük. Sonrasında artı, eksi bu şekilde e, siyah e, bantların altından takmamız lazım. Önemli olan şeyler hangi, e, ne durumlarda kimlere uygulanmaz. E, kalp pili olanlar, ileri diyabet rahatsızlığı olanlar, hamileler, e, regl döneminde olanlar, bu kişilerde uygulama yapmıyoruz. Cihaz içerisinde çıkan iki tane yay şeklinde pembe aparat vardır. Bunları da omuz bölgesi, boyun bölgesinde çalışma yapabilirsiniz. Küçük aparatlar var. Bunları da gıdı bölgesinde toparlama yapmak için ya da küçük bölgelerde toparlama yapmak için kullanabilirsiniz. Buradaki amaç, pasif jimnastikteki amaç, kasların sıkılaşmasını sağlamak. Orada bir spor yapmadan spor etkisi yaratmaktır. Kişi çok fazla bir efor harcamadan, enerji kaybetmeden kaslarında sıkılaşma sağlar. Diğer işlemlere yardımcı bir uygulamadır. Ee, tek başına kullanılmasından ziyade diğer bölgesel incelme cihazlarıyla birlikte kombin kullanıldığında çok daha güzel sonuçlar elde edersiniz.